Sevdiği, seçtiği kullarına selam olsun. Mevcudumuz gittikçe azalıyor. Herkes yerine dönüyor herhalde efendim. Köy azalıyor. Kalanlarla birkaç kelime konuşalım. İnşallah biz vazifemizi yaparız. Onlar da dinlemekle vazifelerini yaparlar. Muhakkak ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu iki Müslüman bir araya gelirse muhakkak birbirlerinden dini bakımdan istifade ederler. Hadis-i şerifi uyarınca faydalı olur inşallah. Cuma gecesidir. Önce bir istiğfar edelim, onunla başlayalım. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah el-azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. <clears throat> Ya Rabbi, hini buluğumuzdan bu yana işlediğimiz günahlara tevbe, tevbe ettik, pişman olduk, bir daha işlemeyeceğimize azmi, cezmi kasteyledik. Ya Rabbi bizi bu kast üzere, bu niyet üzere yaşat ve öldür. Bu akşam size umumi olarak İslam dininden bir parça bahsedeceğim efendim. Ondan sonra başka zaman hususi şeylere geçeriz ama bunu bildirmemiz lazım. İslam nedir? İman nedir? İhsan nedir? Bu üçünün bilinmesi lazım. Hazreti Ömer radıyallahu teala anh buyurur ki, Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem ile beraber bir gün oturuyorduk. Adamın birisi geldi. Dışarıdan geldi. Fakat üzerinde yolculuk alametleri yok idi. Saçı sakalı temiz, elbisesi temiz, gayet ciddi, güler yüzlü, güzel yüzlü bir adam. Geldi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önüne oturdu. O kadar yakın oturdu ki Dizi Peygamber Efendimizin dizine çarpıyordu. Allah Allah, biz dedik, kimdir bu? Bu biraz edepsizliğe benziyor. Peygamber Efendimiz'e kim bu kadar yakın olabilir? Hiç o fütursuzca diyor geldi, oturdu diyor. Hatta ellerini de diyor Peygamber Efendimizin dizlerinin, dizlerinin üzerine koydu. Gayet rahat, sanki kırk yıllık ahbap. Hiçbirimiz tanımadık onu. Kimdir, nereden geldi bu adam? Dedi ki diyor, ilk cümlesi, Ya Resulallah, ahbirnil İslam'ı, bana İslam'ı haber ver, İslam'ı anlat. İslam dinini anlat. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ona cevaben İslam o beş şartı olan maddeleri saydı. Birincisi, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu'dur. Tabi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu böyle söylemedi. Allah Teala'ya şehadet ederim ki ondan gayrı ilah yoktur. O vardır, birdir, eşi, benzeri, ortağı yoktur. Ve şehadet ederim ki Hazreti Muhammed onun peygamberidir, Habibidir, Resulüdür. Bu birinci madde İslam'ın ana maddesi oldu. Bir insan bununla Müslüman oldu mu? Bunu söylemekle kişi Müslüman oluyor. Diyor ki, ben şehadet ederim. Yani kalbim ile tasdik, dilim ile ikrar ederim ki, hem kalbim ile tasdik ederim, hiç şüphe bulundurmam. Hem de dilim ile söylerim ki, şehadet budur, şahitlik etmek. Allah Teala birdir, eşi, benzeri, uluhiyette, mabudiyette hiçbir ortağı, hiçbir benzeri yoktur.
Ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem onun Habibidir, Resulüdür, Peygamberidir. Bu İslam'ın şartı oldu. Birinci şartı oldu. İmanın değil, İslam'ın şartı oldu. İslam'da ikrar var. İslam'ın beş şartı da bedenle alakalıdır. İmanın şartları kalp ile alakalıdır. Onlarda iman var. Bu İslam'ın birinci şartı bu Allah Teala'nın varlığı birliği olunca alimlerimiz Allah Teala'yı kullarına tanıtmayı düşündüler. Allah Teala'nın kitabından Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinden bu Allah Teala'yı en kısa yoldan tanıtmak nedir? Onu çıkardılar. Dediler ki Allah Teala'nın bir zatı vardır. Ondan sonra Allah Teala'nın sıfatları vardır. O sıfatlara sıfat-ı selbiye veya sıfat-ı zatiye veya sıfat-ı nefsiye denir. Onlar vücuttur. Allah Teala vardır, kıdemdir, bekadır. Ez, Allah Teala ezelidir, ebedidir, vahdaniyettir, birdir, eşi, benzeri, ortağı yoktur. Onun gibi bir başka bir yoktur. Allah Teala öyle birdir ki onun gibi bir başka bir yoktur. Her bir Allah manasında kullanılamaz. Bazı birler var, onlar sayı bakımından birdir. Allah Teala sayı bakımından bire girmez. O sayı bakımından birin yarısı olur. O olur yarım. O sayı bakımından birin iki katı olur. O olur iki. Ama Allah Teala öyle bir birdir ki onun gibi bir başka bir yoktur. Onun için Kul huvallahu ehad dendi de Kul huvallahu vahid denmedi. Ehad da bir demektir, vahid de bir demektir Arapçada. Ama ehad eşi benzeri olmamak bakımından birdir, vahid de sayı bakımından birdir. Vahid denmedi Allah Teala, ehad buyurdu. Ne zaman dediler Peygamber Efendimiz'e senin Rabbin kimdir? Onu bize anlat.
Nasıl bir Rab'dır o? O zaman Allah-u Teala bu İhlas suresini indirdi. Kul huvallahu ahad'ı indirdi. De ki ey Habibim, Allah birdir. Öyle bir birdir ki onun gibi bir yok. Allahu Samet, o Samet'tir. Onun hiç kimseye ihtiyacı yoktur. Ondan başka herkes ona muhtaçtır. Varlıkta kalmak için de muhtaçtır. Yaşamak için, nefes almak için de muhtaçtır. Her şey için herkes ona muhtaçtır. Melekler de muhtaçtır. İnsanlar da, cinler de, her şey muhtaçtır. Bunun için alimlerimiz ne buyuruyorlar biliyor musunuz efendim? Eğer insan şu parmağındaki bir kılda Rabbini göremiyorsa onun tevhidi noksandır. O kıl Rabbinin kuvvetiyle orada duruyor. O, o bir tane kıl Rabbinin kuvvetiyle, hayat vermesiyle duruyor. Eğer onu gördüğü zaman o Rabbinin kuvvet vermesini, hayat vermesini düşünemiyorsa o kimsenin tevhidi noksandır. Onun imanı biraz zayıftır. O biraz düzeltsin kendini. Nereye bakarsa orada Rabbini görecek. Nereye bakarsa Rabbini görecek. Ondan sonra işte o muhalefetin lil havadis yarattıklarından hiçbirine benzemez. Kendi zatıyla kaimdir. Hiç kimsenin gücüyle, kuvvetiyle varlıkta durmaz diye Allah-u Teala kendini bildirdikten sonra kullarına tarif ediyor kendini.